Çevremize duyarlı bir belediye olmaya gayret gösteriyoruz. Bu amaçla e, çevreyi en çok kirleten şeylerden biri olan e, kimyasallar ve özellikle kazandırılması ve dolayısıyla çevreyi kirletmemesi için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Bununla ilgili olarak e, başlattığımız okullar arası e, tatlı bir yarış vardı. Pil toplama yarışı. E, bu yarışımızda üç tane okulumuz <clears throat> e, yüksek miktarlarda pil toplayarak e, birinci, ikinci ve üçüncülüğü elde ettiler. Biz de bugün onlara teşekkür babında, gösterdikleri duyarlılığa teşekkür babında e, kendilerine çeşitli hediyelerimizi vereceğiz. E, kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Öğrenci arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize, müdürlerimize. E, bu duyarlılığın devam etmesini, çevremizi, e, çevremizin temiz kalması için elimizden gelen çabayı hep birlikte göstermemiz gerektiğini belirtmek istiyorum. Tekrardan sizleri tebrik ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim.
Evet başkanım, biz de teşekkür ediyoruz e, çocuklarımız adına. Geçen yıl yapılan bu yarışmada e, Sakarya İlköğretim Okulu olarak yaklaşık yüz, yüz altı kilo pil topladık.
Altı kilo.
E tabii bunun karşılığında çocuklarımızın bir ödül alması güzel bir uygulama oldu. Hep beraber bu ödül alacağımız günü bekliyorduk çocuklarımızla. Onlar için e, tabii önemli olan ödül değildi ama asıl ödül çevre olmasına rağmen e, böyle de ödüllendirilmesi çocuklarımıza bir e, motivasyon oldu. Biz bu yıl toplamaya devam ediyoruz. Siz yarışmayı düzenleseniz de düzenlemeseniz de biz toplayacağız. E, gene başladık toplamaya. İnşallah bunlar e, doğaya atılmadan dediğiniz gibi gerektiği şekilde korunarak e, çevrenin temiz kalması sağlanırsa biz bundan mutluluk duyacağız. E, okulum adına, öğretmenlerim adına, öğrencilerim adına hepinize çok teşekkür ediyoruz başkanım. Çok sağ olun.
Küçük kardeşlerim, e, atık pil toplama kampanyası diye başlatılmıştı bu ama aslında e, birkaç yıldan beri biz topluyorduk. Bu proje e, atık pillerin bertarafını, geri dönüşüm sağlayan Türkiye'de bir tek kuruluş var. T A P diye kısaltılan Türkiye e, Taşınabilir Atık Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği Vakfı. Bu ödüllemeyi onlarla birlikte yaptık. E, Burdur aslında çevremizdeki illere bakınca sizin sayenizde hakikaten e, çok ileri düzeyde e, pil topluyor. Bunun e, bu dönem ödüllendirilmiş olması e, Yalnızca bununla sınırlamak anlamında değil tabii. Belki sizi yeniden e, heveslendirmek, yeniden güçlendirmek bu konuda pil toplama anlamında. E, o nedenle hepinize, emeğinize teşekkür ediyorum. E, sizler geleceksiniz. Zehirlediğimiz dünyayı temizleyecek olarak olanlar sizlersiniz diye düşünüyorum. Bu anla, bu kapsamda e, birinci okulumuz olan Sakarya'ya e, masa tenisimiz var. İkinci okulumuz e,
Özbey.
Dereköy'e projeksiyon cihazımız var ve üçüncü okulumuz Özboyacı İlköğretim Okulu'na da satranç setimiz var. Bundan sonra e, umuyorum bu projeleri daha da geliştirir, daha güzel şeyler vermeye çalışırız okullarımıza. Ben tekrar size hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başkanım.
Çok sağ olun. Hocam siz de geçin, bir de siz de çekin isterseniz.
İkinci olan köy okulu olmasına rağmen bütün buradaki okullarımızın diğer okullarımızı sollayarak ikinci sıraya da yer aldı.
Evet.
Ee, o yüzden kendilerine ayrıca teşekkür ediyoruz. Halkımıza, oradaki öğrenci arkadaşlarımıza, çocuklarımıza.
Önemli olan zaten çocuklara bu bilinci aşılayabilmek oldu bizim için de. Şu an bunu başardık ki şu an e, sadece herhangi bir yarışma olmamasına rağmen bunu yapmaya devam ediyorlar. Biz özellikle bu işin
İnşallah devam eder. Tekrar tebrik ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Burdur Belediye'mize, belediye başkanlığımıza teşekkür ederim ben de.
Başarınızın devamını inşallah.
Bir dakika müdürüm.
Güzel noktalardan biri.
Değil mi?
Daha önce bir başkan vekili yaptım ama öğretmen lisesinden mezunum.